İnternet sayesinde zamandan ve mekandan bağımsız olarak kendinizi geliştirebilirsiniz. Online eğitim zaman ve mekan sınırları aşılarak öğrenme ve öğretme işleminin gerçekleştirildiği bir eğitim sistemidir. Öğrenci kimliğine sahip olur ve imkanlarından faydalanırsınız. Online eğitimde dersler eğitim kurumunun ya da eğitim programının benimsediği modele göre 3 farklı yöntem ile işlenebilir. Eş zamanlı dersler genellikle sanal sınıf ortamlarında öğreten ve öğrenen grubunun aynı anda bulunduğu ve öğretim faaliyetini gerçekleştirdiği modeldir. Eş zamansız modelde ders kitapları, video ve ses dosyaları gibi çeşitli öğretim materyalleri öğrenenlere sunulmuş olur. Öğrenen istediği zaman kendi hızında öğrenme faaliyetini bireysel olarak gerçekleştirir. Karma model de eş zamanlı ve ayrı zamanlı modellerin aynı eğitim programı içerisinde uygulandığı modeldir. Online eğitim, öğrencinin kendi belirlediği öğrenme hızında ilerlemesine olanak sunar. Öğrenci istediği zaman ve istediği hızda eğitim alma ayrıcalığına sahiptir. Kalacak yer, yenilecek yemek ve ulaşım masrafı düşünmeden online eğitim alabilirsiniz. Online eğitimde öğrenci ve eğitimcinin fiziksel olarak aynı ortamda bulunma zorunluluğu yoktur. Geniş öğrenen kitlelere ulaşım sağlar ve herkesin eğitim alabilmesine olanak sunar. Yaşam boyu öğrenmeyi destekler. Çalışıyor olmak, evlilik, çocuk sahibi olmak ya da diğer nedenler uzaktan eğitime engel değildir. Öğretim elemanlarıyla etkileşimli ve dinamik bir öğrenme süreci yaşatır.